Merhaba arkadaşlar, bugün Wilfa'nın performans filtre kahve makinesini beraber inceleyeceğiz. Bu makine sanırım bir üç dört hafta oldu e, bana geleli. O zamandan beri kullanıyorum. Yani en azından iki günde bir e, demleme yaptım o makineyle. Yani deneyimlerim birazcık şey olacak. Üstünkörü değil de denemiş biri olarak bu deneyimleri paylaşacağız. İsterseniz önce birazcık tarihçesinden bahsedelim. E, Wilfa bin dokuz yüz kırk sekizde kurulmuş bir marka, yani eski bir marka ama Türkiye'de daha yeni yeni satılmaya başlandı ve bu e, tasarıma sahip olan filtre kahve makinesi de aslında yine performans değil ama Svart isminde bir e, filtre kahve makinesi vardı eskiden. E, biliyorsunuzdur belki Tim Wendelboe var, e, ünlü bir barista. Onunla beraber bu makineyi geliştirdiler ve bir önceki varyasyonu çok da başarılı değildi aslında. Yani yapması gereken şeyleri yapıyordu ama çok fazla bozulma problemi yaşanıyordu. Hem Avrupa içinde hem Amerika'da. E, o yüzden çok da ilerleyemedi o filtre kahve makinesi ama bu modelde aslında bu problemleri çözmüş oldular. E, en azından ben aldığımdan <laughs> beri hiç bozulmadı. Ama e, yani Svart modelinin bir sonraki e, düzeltilmiş modeli olarak görebilirsiniz bunu. Ee, öyle bir yorum okursanız, hani Wilfa'nın filtre kahve makineleri şöyle böyle vesaire gibi bir yorumla karşılaşacak olursanız eğer, bir model ismine dikkat edin. Svart olabilir o. Yani yurt dışında genellikle bu muhabbetler dönüyor. Türkiye'de çok büyük bir muhabbeti olacağını sanmam ama o iki modeli birbirine karıştırmamanızı tavsiye ederim. Yani bu son yapılan modeller o eski modellerin sorunlarından arındırılmış halleri aslında. Şimdi yavaş yavaş makineye geçelim isterseniz. Öncelikle yine İskandinav tasarımı, <laughs> yani Norveçli bir marka bu arada Wilfa. Ee, İskandinav tasarımı kendini öne çıkarıyor. Bunu Askaso'nun e, şeyinde de videosunda da anlatmıştım. E, tasarım tabii ki sizin görsel hazzınızı arttırmasının yanında e, bu makineyi alırken eşinize nasıl izah edeceğiniz konusunda, hani bara, mutfak barına böyle bir makine koymak, işte ucuz yollu bizim dediğimiz piyasada bulabileceğiniz filtre kahve makinelerini koymaktan daha iyi. Hatta bunu e, mutfağa değil de salonunuzun bir köşesine bile koyabilirsiniz. Gayet tasarım olarak e, insanı şey yapan, tatmin eden bir görüntüsü var. Şimdi bunun yanında çıkarılabilir su haznesi. Bunu neden diğer markalar yapmıyor anlamıyorum. Yani sabit işte içine döktüğünüz ve çıkarıp temizleyemeyeceğiniz hazneler yerine bu tarz bir hazne düşünülmüş. Bence güzel bir detay. Ee, akıllıca. Yine şurasını ayırabiliyorsunuz.
Hatta ben buraya şey falan koydum, V altmış koyup <laughs> demleme yapmayı denedim. Ee, onu da yapabiliyorsunuz bu arada. Bilmiyorum, belki yakında aparatları vesaireleri de çıkar ama bu normal bizim Melitta filtre kağıtları dediğimiz, hani normal filtre kahve makinesine taktığınız dört numara kağıtlar vardır ya, onları kullanıyor. Ama dediğim gibi bunu çıkarıp yerine bir V altmış koyup V altmışta da demleme yapabilirsiniz. Şimdi görüntüsünün yanında bu makinenin çok çok sevdiğim bir özelliği var. Yine eski videolarımdan birinde ucuz yollu filtre kahve makinelerini anlattım. Bu tür makinelerin en büyük probleminin ısı stabilizasyonu olduğunu söylemiştim. Yani ilk dökülen suyun daha soğuk, daha sonradan yüksek ısılara çıkan bir su ısı profili çizdiğini söylemiştim. Bu makinede öyle bir problem yok. Mükemmele yakın sabitte bir ısı veriyor size. Yani işte biz deriz ya işte doksan iki ile doksan yedi derece arasında demleme yapmanız lazım diye, tam da o aralıklarda su veriyor bu. Tabii bunu nasıl başarıyor diye soracaksınız. Diğer makinelerde suyun e, aslında birazcık genleşmesiyle bu işlem sağlanıyor. Yani suyu ısıttığınızda genleşir ya, o genleşmeyle beraber dökülmeye başlıyor. Ama bu makinenin içinde vibrasyon pompa var. Yani espresso makinelerinin içinde olan o minik vibrasyon pompadan bunun içinde de var. Böylece suyun belli bir ısıya gelmesini ve daha sonra döküm yapmasını sağlayabiliyorlar. Çünkü pompa yardımıyla bu yapılıyor. Böylece hem döküş hızında hem de ısıda belli bir stabilizasyon sağlamış oluyorsunuz. Bu pompanın tabii farklı faydaları da var. Ee, bu haznenin içindeki ve borularda kalan suyun tamamını kullanıyor diyebiliriz. Tabii ki bir miktar kalacaktır ama normal bir filtre kahve makinesine göre çok çok daha su bırakıyor içeride. Böylece önceden kalmış bayat suyla demleme yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Her zaman taze suyla demleme yapıyorsunuz. Bence bu yine büyük bir artı. Yine yine bir artı. Çok artı var. <laughs> Burada ayarlanabilir bir diyafram var. Yani döküş hızınızı tamamen durdurup veya belli bir hızda akmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu hani Clever Dripper veya Hario'nun Switch isimli dripperları vardır ya, akışı tamamen durdurup demlenmeyi sağladıktan sonra akmasını sağladınız. O olay bunda da var diyebilirim. Yani şöyle yapabilirsiniz. Demlemeye başlattınız, tamamen kilitlediniz. E, kahveli su birazcık vakit geçirdi, iyice demlendi. Yani extraction seviyesini yukarıya, demlenme seviyesini yukarıya taşıdınız. Ondan sonra diyaframı açıp kahvenizi alabilirsiniz. Ya da tam tersi e, sürekli akışla yapmak istiyorsunuz ama düşük bir gramajda demleme yapıyorsunuz diyelim. Bu arada bu büyük batchlerde demleme yapabilecek bir kapasitede. Ama diyelim ki işte on altı gramla yirmi gramla demleme yapacaksınız. Buradaki diyaframı birazcık düşük tutup Hızlı akmasını engelleyebilirsiniz. Böylece yine demleme seviyesini yukarıya çıkarmış olursunuz. Ya da tam tersi büyük bir demleme yapacaksanız bunun dolmasını istemezsiniz. Tamamen açıp akmaya hemen başlayıp hızlıca akmasını da sağlayabilirsiniz. Bu tabii öğütümünüzle de alakalı, dozunuzla da alakalı ve sizin damak tadınızla da alakalı. Yani buradaki diyaframı e, çok çeşitli biçimlerde kullanabilirsiniz. Bu da biraz eğlenceli bence. Kısacası diyafram bence güzel bir özellik. Ve diğer e, iyi yönlerinden birine gelelim. Bu su haznesinin üstünde şeyler göreceksiniz. İşte kaç gram kahve koyuyorsunuz vesaire. Ona göre size diyafram aralığı ve koymanız gereken suyun miktarını gösteriyor. Tabii ki ben burada suyu tartıyla tartıp koymanız taraftarıyım. Zaten <laughs> elinizde bir tartı varsa kahveyi tartacak suyunuzu da tartabilirsiniz. Ama buradaki çizgiler büyük kolaylık sağlıyor diyebilirim. Yani ben son zamanlara doğru artık suyu tartmamaya başladım. Buradaki çizgilere göre koyarak genelde demleme yapıyordum. Buradaki diyafram aralıklarını da denedim. Yani bizim e, S C A'in Gold Standard dediği aralıklarda demleme yapıyor diyebilirim ve çıkardığı kahvenin demlemesi de açıkçası V altmışın yerini tutabilir. Dediğim gibi V altmışta demleme yaparken ısının tam net olarak sizin tarafınızdan ayarlanması ve döküşün parçalara bölünerek sizin tarafınızdan yapılması tabii ki tadı değiştirecektir ama e, ben uğraşmak istemiyorum bunlarla derseniz aslında genel olarak e, güzel bir alet diyebilirim. Yani sabah kahvenizi koydunuz, düğmesine bastınız, ondan sonra kendisi demlemeyi tamamlıyor. Ee, ve kahvenizi içiyorsunuz. Yani başında durup bir şeyler döküp bakmanıza falan gerek yok. Ve dediğim gibi ısı olarak da standart filtre kahve makinelerindeki gibi değil de e, istediğimiz, yani yine gold standart dediğimiz ısı aralığında sabit şekilde suyunu döküyor. Bunların hepsi güzel özellikler. Şimdi birazcık negatif yönlerinden bahsedelim. Bence bu makinenin en büyük handikaplarından biri duş başlığı. Çok ufak bir bölgeye döküm yapıyor. Yine bu filtre kahve makineleri ile ilgili bahsettiğim e, videoda bunu görebilirsiniz ama bunun bir çözümü var. Diyaframınızı tamamen kapatıp kahvenin suyla beraber bir miktar kalmasını sağlayıp ondan sonra kahvenizi alabilirsiniz. Bu şekilde çözülebilir ama dediğim gibi duş başlığını birazcık daha büyük yapsalarmış bence çok <laughs> eğlenceli olabilirmiş. İkinci olarak da olsa güzel olurdu dediğim, ısıyı direkt kendimizin ayarlayabileceği bir ayarlı düğme olsa bence şeker olurdu. Ee, güzel olurdu. Ee, hot plate üçüncü. Kahvenizi ısıtmak için burada koydukları bir e, ısıtıcı var. Yani neredeyse bütün filtre kahve makinelerinde bu olay vardır ama ben kullanmayı sevmiyorum. Yine e, filtre kahve makinelerinden bahsettiğim videoda bunu anlattım.
Ee, yani kahveyi demledikten sonra ısıtmak çok mantıklı değil. Kahvenin tadını bozuyor. Ve bir sonraki negatif yönü sonlara doğru pompanın birazcık gürültülü çalışması. Bunun sebebi de aslında şey, başta yine ufak bir ses çıkarıyor ama sonlara doğru artık içerideki hortumların içinde su kalmadığı için e, birazcık gürültü yapıyor. Vibrasyon pompaların böyle bir özelliği vardır. Ama bu pompanın da var olmasının iyi bir nedeni var. Yani sabit ısıda e, su vermesini sağlayan değişkenlerden biri de aslında bu pompa. O yüzden çok da şikayet edemeyeceğim ama yani bir filtre kahve makinesinden beklemediğiniz için o sonda çıkan sesi ben bir şaşırmıştım. Bir dakika ne oluyor abi filan diye. Ee, yani bir anlık böyle bir şaşkınlık yaşadım ama ondan sonra tabii ki alışıyorsunuz sonlara doğru bu sesin çıkmasına. Ki bu arada bu pompa e, bu su haznesinin dibinde neredeyse hiç su kalmamasını da sağlıyor. Yine var olması için güzel bir olay. Yani içerideki suyu tamamen atmış oluyor böylece. O yüzden pompayı seviyoruz. Pompa iyi. Tabii burada dikkat etmeniz gereken bir olay var. İşin içine pompa dahil ettiğinizde, ki etmeseniz bile ama pompayı dahil ettiğinizde birazcık daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bu makinenin e, kireç temizliğinin yapılması. E, eğer çok yumuşak güzel bir su kullanıyorsanız büyük ihtimal iki ayda bir yapmanız yeterli olacaktır ama suyunuz sert bir suysa ayda bir buna kireç temizliği yapmanız iyi olacaktır. Çünkü vibrasyon pompalar kireç olayını pek de sevmezler. <laughs> Aslında hiçbir pompa sevmez ama vibrasyon pompalar birazcık daha e, hızlı bozulmaya meyillidir. O yüzden e, kireç çözücü tabletlerden de koyabilirsiniz veya suyun içinde birazcık limon tuzu eritip hazneye koyup onu geçirebilirsiniz. Böylece hem böylece hem pompanız hem de ısıtıcınızın içi ve borular da temizlenmiş olacaktır kireçten. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi birazcık geri dönüp geniş olarak bakalım konuya. Neredeyse bir aydır bu makineyi kullanıyorum ve kahve denemelerimi de aslında bu makinede yaptım. Yani V altmış yerine bu makineyi tercih ediyorum son zamanlarda. Hem makineyi denemek için bana sebep oluyor hem de dediğim gibi neredeyse V altmış kalitesine yakın bir kahve içebiliyorum. Tabii dediğim gibi burada değiştirebileceğiniz daha çok değişken var V altmış tarafında. İşte döküm aralıkları, suyu daha keskin olarak kontrol edebilmek, döküm tarzınız, bunları kontrol edebiliyorsunuz. Ama bu makinede dediğim gibi bir V altmış seviyesinde olmasa da çok çok yakın kalitede içime sahip bir kahve çıkarıyor. Gövdesi vesairesi her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. E, diyaframı zaten çok çok büyük bir artı. Şimdi asıl soruya gelelim. Ben bu makineyi önerir miyim? Fiyatını hak ediyor mu? Evet, öneririm. Bence fiyatını hak eden bir makine. Yani üç beş bin liralık makinelerle bunu karşılaştırmak çok mantıklı değil. Üst segmentteki makinelerle karşılaştırmanız lazım. E, o makineler de neredeyse bunun kadar, hatta bu makinelerin bazılarından daha ucuz ki daha iyi performans göstermesine rağmen.
E, onları da incelediğimizde tabii ben yine bununla da karşılaştırıyor olurum. Artık bu benim e, hafızamda kayıtlı bir makine diyebilirim. O yüzden işte yarın öbür gün e, başka filtre kahve makineleri, üst segment filtre kahve makinelerini denediğimde de bununla karşılaştırıp bunu veya o makineyi tercih edin diyebilme şansım olacak. E, bu şekilde sanırım incelememizi tamamlayabiliriz. Ama bundan önce e, Defya'nın, ki bu markayı bu arada Türkiye'ye Defya getiriyor. Yani Wilfa'yı Defya e, ithal ediyor Türkiye'ye. Şu anda kahve festivalleri var. O festivallere özel bir indirimleri var, yüzde on beş. Ama ekstra yüzde beş daha indirim almak isterseniz e, aşağıda yazıyorum. Ama Ersin beş yazarsanız e, bir indirim kazanacaksınız ekstradan bu yüzde on beşin üstüne. Neredeyse on beş bin lira civarına şu anki fiyatla gelecek. İleride izliyorsanız selam olsun. Büyük ihtimal daha pahalı olacak makine. Özür diliyorum e, bu fiyatı söylediğim için ama ne yazık ki böyle. Ee, dediğim gibi ben linkleri aşağı koyacağım. Ee, yani Defya ile bizim bir işbirliği anlaşmamız var. Bununla ilgili size yüzde beş indirim sağlanacak. Ee, yine festivale özel yüzde on beş artı indirimimizi de unutmayın. Ee, bununla beraber kendinize iyi bakın. Kahveyle kalın.